Biliyorum biliyorum ya taksi olduğunu. Ben Geçen yayın izledim onun gerçekten. Mehmet ben. Faruk ben de memnun oldum. Ben de. Mehmet haber? Ha iyidir senden. İyidir vallahi sağ olsun. Akşam kızlarla takılmayı düşünüyoruz. Gelmek ister misin? Olur. Olur. Tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Bu oğlumuzun adı ne? Yavuz. Al ya. Yani baharı güzel, yazı güzel, güneşli güzel, kar güzel. Al yaz. Böyle ısrarla anlatıyorum bu kapı çarpmasın diye değil eli koyup açmak için bu Bakın şimdi çıkartıyorum bunu kapıyı da kapatacağım Bakın hiçbir şey olmadı Bakın ananı sikeyim. annem sikecek beni Cihat deyince aklınıza ne geliyor? Erotik Ne? Erotik aklımıza geliyor başka bir şey gelmiyor Cihat deyince ya kardeşim, valla pakete gidemiyoruz. Evet, Şu hikaye. an yol kapalı, gidemiyoruz. Anlayacağın, evet, paketi veremiyoruz. Bak, al, araç kaydı geliyor, araba çarp motora çarpacak. Bak gördün mü? bak Ayn. gördün mü? <laughs> Arkadaşlar sevgilimle yemeğe geldik. Bu da kendisi. Ee, ona iki köfte sipariş etmiştim de daha gelmedi. Nasılsın aşk? Annesi aşkım dur diye geldi. Gördüğün sarımız. <laughs> Gözüm <laughs> çıktı. <laughs> Allah belanızı versin. <gülüyor> <gülüyor> Biraz sorduğunuz soruda Fetocu gibi gördüm sizi. Dolayısıyla <laughs> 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 Feto ağzıyla sorulan sorulara da cevap vermeye gerek görmem. <laughs> Acaba soru neydi?

Siktiğim sen internete girmiyorsun ha seni. Ne evet bunu gördüm ya. Sen internete girmiyorsun ha. Amına. Bunun çocuğu. İngilizce biliyor musunuz? Ben okuldan dolayı biraz biliyorum zaten İngilizce. Ha, what's, ha, what's, what's your name? My name, name? name is Hatice. Bravo. Bravo. O, Bravo. Down, two, three, four, five, sayıları da Bravo. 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 biliyorum yani. da <laughs> Erkolar benim için savaşıyor. Kızlar beni alacak. Görme engelleri için diyet yapıyoruz. Mabiler bize kırmızılar size diyete bekliyoruz. Bir engeller nasıl görsün de okusun. Ama ne? Benim bir konu var. Buyurun babacığım. Instagram'a çok mesaj geliyor. Parmağına ne oldu abi diye. Şu şuraya sıya. Kapıya sıkıştı arkadaşlar. Sahi mi söylüyorsun? Evet şu parmağım kapıya sıkıştı haberiniz olsun. Çok Geçmiş olsun. Çok merak ediyorlar ne oldu diye. Kapıya sıkıştı Bunu da ondan biliyor musun? Dolayayım. Gördüm rüyamda. Rüyanda mı? Bir tarafın bir tarafı sıkışacağını gördüm ama parmak mıydı bilmiyorum. <laughs> <laughs> Osman'ım nereye gidersen? Eren'in körüne giderim Safiye. Ben sabahları nereye giderim? Buraya giderim tabii. <laughs> Öf ya. <yalnız, gülüyor> nasıl gidecek şikayet edeceğim? Ha? O zaman ne yapacağım abla? Nasıl işte onu kahvesi seni ha? Ha? Soy el fuego que arde tu piel. Nerede olursam olayım. Ben buyum. hislerimi belli <laughs> <laughs> Aşk benim canımda. Ne kadar, uzak, o kadar arkadaş çaba. İki rekat namaz kıl desen. Orama ağrıyor, burama ağrıyor. Nasıl sıvışıyor? musluk var mı? Abdest yok, su Evet arkadaşlar, sevgilimin çift köftesi geldi. Şöyle. Kafasını da ee, geri koymuş. Kendisi. Bana dünden biraz kırgın ama... E, bence bununla artık barışacağız. En güzelinden aldım böyle aşkıma. Al o zaman aşkım. a <laughs> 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 See a sucker? Ay, yo pensó que no son tan inútiles. Ellar bufi gibi dico, carpu ne oluyor orda? Ne yapıyorsun? Suyu açmış geldim. Haberim, <laughs> haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın. İlk defa duyuyorum. En sırf aç, aç, fakir orospu çocuğu demesinler diye ben TikTok TikTok indirmedim hayatımda, hiç TikTok indirmedim. Çünkü o heriler, <laughs> Aç Nasıl yani? Fahişe, kahpe, pezevek, içkici, hırsız varsa zaten oraya giriyor. Dileniyorlar, para istiyorlar, geyler. Para istiyorlar, dileniyorlar. Dumandır, <laughs> deloyloy, Bu arada bir şey diyeyim ama öylesi de var ya TikTok'ta herkes var. TikTok'taki daha garip olan durum şu da şu şu, şu hiç izlenmemiş video bile karşına çıkabiliyor yani çok tuhaf bir yani. yer. Kameraman kardeşim biraz aşağılara bakar mısın? Yukarı bak gördün mü yarra ha? Yarrağımı yersin anca.